Çocuklar. Oğlum. Ali. Oğlum ne oldu sana böyle? Ne bu suratın Ali? He?
Yok bir şey baba. Düştüm sadece, yok bir şey.
Yusuf, Mete. Ne oldu çocuklar? Niye Ali böyle? La oğlum söylesenize ne oldu?
Uçağı kaçırmıştık Taner amca. Yakalandık. Ali'yi de ittirip düşürdüler.
Ne diyorsun oğlum sen? Kim ittirdi yere düşürdü? La oğlum söylesenize.
Taylan.
Taylan!
Lan bir bitmediniz. Ne var lan? Ne var lan? Ne var?
Sen nasıl dokunursun lan benim oğluma? Benim oğluma el uzatmak neymiş göstereceğim lan sana.
Yapmayın Ali.
Oğluma dokunmak neymiş göstereceğim lan.
Yapmayın. Az bile yaptın Taner. Oğlun da senin gibi hırsız. Az bile yaptın.
Geberteceğim lan seni. Öldüreceğim seni Taylan. Öldüreceğim seni. Bırak lan bırak.
Gel gebert. Gel hadi gebert.
Yemin olsun sana bir bir ödeteceğim. Bir bir ödeteceğim.
altmış altı da benim. T V R de benim. Şirket de benim. Bunu kafana sok.
Aileme dokunmayacaktın Taylan. Seni var ya geberteceğim. Sana hayatı zindan edeceğim bak. Hayatı zindan edeceğim sana.
Elinden geleni ardına koyma. Elinden geleni ardına koyma. Bırak lan. Bırak.
Göreceksin elimden geleni göreceksin sen.
Bırak.
Öldürem.
Bırak, elinden geleni ardına koyma.
Seni geberteceğim.
Elinden geleni ardına koyma.
Bak seni geberteceğim. Senin hayatını zindana çevirmezsen bana da Taner demesinler lan.
Hadi devam et.
Sana var ya bak hayatı zindan edeceğim lan.
Devam et. Elinden geleni ardına koyma.